Ormanda kaybolduğunuzda doğayı anlamak ve yolunuzu bulmak için basit doğa bilgileri oldukça önemlidir. Etrafınızdaki çevreyi dikkatlice gözlemleyin. Büyük bir kaya, akarsu veya dikkat çekici bir ağaç gibi belirgin özelliklere odaklanın. Bu doğal işaretler genellikle ormanda yön bulmanıza yardımcı olabilir. Eğer pusula kullanma beceriniz yoksa, güneşin hareketini takip ederek doğu-batı yönünü anlayabilirsiniz. Sabahları güneş doğudan doğar, akşamları ise batıya doğru kayar. Geceleyin kaybolduysanız, gökyüzündeki kuzey yıldızını, Polaris, kullanarak kuzey yönünü belirleyebilirsiniz. Kuzey yıldızı gökyüzünde sabit bir konumda bulunur ve kuzeye işaret eder. Yürüyüş ve iz takibi konusunda deneyiminiz yoksa, su kaynaklarının bulunduğu nemli bölgeleri ve karınca yuvaları gibi belirgin işaretleri takip ederek yerleşim yerlerine yaklaşabilirsiniz. Mantarlar ve yosunlar genellikle suya yakın yerlerde bulunur. Bu nedenle bu tür alanlar sizin için potansiyel su kaynakları olabilir. Siz de eklemek istediklerinizi yorumda paylaşarak katkı sağlayabilirsiniz ve daha fazla video için lütfen bizi takip edin.